Evet, size Roblox oynayacağız. Roblox oynamadan önce şu anda size bir şey göstereceğim. Evet. VPN'den yapılan şeyi girelim. VPN. Şu an VPN'den Roblox'u indirip açabilirsiniz. Ay şey, reklam girdi. Şu an bağlı diyor. Size hemen böyle para şeyi çıkacak. Onu atla diyeceksiniz. Sonra bağlana basacağım. Bağlana basacağım. Sonra Roblox açılacak. Şimdi ben de sonra tekrar hesap oluşturacaksınız. Ama ben hesap oluşturduğum için bende açılıyor. Doğrusu oynayalım bugün. Hadi bir de kapatalım. Evet, oynuyoruz. Ne oluyor ya? Sesini kısalım. Heh. Bu ne? Doğrusu kapı mı bu? Otel. Neyse hadi bakalım. Bura neymiş böyle? Bilmiyorum ben tam da. Allah Allah. Ne oluyor? Görebiliyorsunuz. Uf, nereden kapatılıyor bu? Arkadaşlar oyundan çıkmamız gerekiyor. Tekrar girelim. Bakalım güzel miymiş? Evet arkadaşlar, şey yaptık. Şu an kullanabilir bir sunucu bekliyor. Bakalım açılacak. Bazen bağlantı kesilince tekrar bağlanı basıyorsunuz. VPN Süper'den. Evet, tekrar başlıyoruz. Baştan başlıyor. Anladık onları. Heh, şurada açıkmış. Gireyim bakalım. Evet. Şu an bir oyuna giriyoruz ama bilmiyorum. Bakalım hangi oyuna girdik. Bu ne be? Heh, geldik. Otele geldik.
Yine geldik, evet. Şu an anahtarı açıyor, ben de gireyim. Hadi açsın. Hay ben de geliyorum. Adamı takip edeyim bari. Kilitleri bilmiyorum. Allah Allah. Adam ne yapıyor? Ulan adam nereye gitti? Oha. Oha. Adamı takip ediyorum. Ben de bilemiyorum çünkü. İlk defa oynuyorum şu an. Lan be çekil ya. Ben de geleyim adamı takip. Ulan nereye gidiyor? Anahtarı aldı. Çabuk kaçalım buradan. Ne oluyor be? Yağmur yağıyor. He. Bodrum'da mıyız lan biz? Saklanmadan adam. Kaç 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 kaç.
Ne oldu be? Canavar girdi lan oraya. Canavar. Takip edeyim onu. Aa, şuraya döndü. Şuraya gitti. Çabuk çabuk ya. Çok kötü. Şu gözü parlayan gözü gördünüz mü? Orada, orada. Adam bakıyor. Ay. Ha, orada da var. Yaklaşınca bakacak. Gördüm ben. Kaçmam lazım. Burada da var. Ama onlar farklı. Adamı yedi mi ne oldu? <laughs> Buradaymış. Koş koş. Koş. Lan oraya baktık. Beni yedi. Tam her yere baktın ama ya.
Çabuk ya. Bakıyoruz. Evet ya arkadaşlar, çok şey var. Burada da çok video çekiyoruz ama özür dilerim, vaktimiz yoksa. Biz arkadaşlar var ya. Doğru oynuyoruz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey burada korkunç olabilir. Korkan arkadaşlar. Arkadaşlar şu an öldüm galiba. Öldüm. Hey de öldüm. Evet öldüm arkadaşlar. Hayatta kalma odası 19.
Lodi'ye geri dönecek. Doğrusu tekrar oynayacağız ama isterseniz çok şey yani korkunçmuş ya. Otel oyunu. Evet. Play diyelim. Start. Şu an gidiyoruz otele tekrardan. Arkadaşlar, şu anda videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar.